Peki biraz da senin milli takım dönemlerini konuşalım isterim. Alt milli takımda yetmişi aşkın forma giydin değil mi? Yanılmıyorsam eğer.
Evet.
Ama milli takımda yirmi dakika kadar bir süre alma durumun oldu. Peki Euro iki bin yirmi kadrosuna çağrılmayı, davet edilmeyi düşünüyor muydun, bekliyor muydun Salih?
Bekliyordum tabii ki. Yani dediğim gibi alt yaş gruplarında her, her yaş grubunda oynadım. Yani en ufağından U on beş milli takımdan A milli takımına kadar oynadım. Yani o, o formanın önemini de bilen, değerini de bilen, bayağı iyi de temsil etmiş, Avrupa Şampiyonası oynamış, Dünya Kupası oynamış bir oyuncuyum. Son iki sezonda da yaklaşık yetmiş dört tane maç oynadım. Ya bekliyordum milli takıma çağrılmayı.
Biraz daha milli takımımızı konuşmak isterim. Euro iki bin yirmiye çok erken veda ettik. E, beklentilerimiz büyüktü. Yurt dışında oynayan, e, önemli takımlarda forma giyen e, oyuncularımız vardı. Ama sence ne eksikti? O enerji, sinerji mi eksikti? Yoksa e, gerekeni hangi noktada yapamadık sence?
Aklımdan geçenle kalbimden geçen, e, ikisinin arasında farklı olabilir. Yani ben orada olmak istiyordum, orada oynamak istiyordum. Ama olmayınca, e, üzüntü çok oldu. O yüzden konuşmasam daha iyi.